Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatü selamdan sonra bugünkü sohbetimize başlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu e, hayatımızın önemli e, meselelerinden, hayatımızdaki önemli konulardan birisi olan dua, kulluğun özü olan duadır. Yani dua büyük bir ibadettir ve kulluğun özüdür. Dini bir terim olarak yani dua, Allah'ın yüceliği karşısında kulun kendi aczini ve ihtiyaçlarını itiraf etmesi ve Allahu Teala'nın'dan e, onun lütuf ve yardımını dilemesidir. Yani başka bir deyişle kulun bütün benliğiyle, içten geldiği, içinden geldiği şekilde samimiyetle yüce yaratanına, Rabbine yönelerek ondan istekte ve duada bulunmasıdır. Dua yani kul ile sonsuz kudret sahibi olan, her şeyin sahibi olan, her şeyi dilediğine verebilecek güç ve kudretli olan Allah arasında bir köprü ve diyalogtur diyebiliriz. Yani bütün yaratıkların tabiatında Allah'a doğru bir yöneliş vardır yani. Bu Kur'an tabiriyle gerçektir. Mutlaka insanlar Allah'a, yaratanına yönelirler. Özellikle de sıkıntılı olduğu zamanlarda. Yani inanmayan insanlar bile kurtuluş olmadığında, çıkış olmadığında varacakları, dua edecekleri yer alemlerin Rabbidir. Ve Kur'an-ı Kerim hani Firavun'un meselesi gibi denizde boğulacağını anladığında, öleceğini anlayınca kurtuluş olmadığını gördü. Ben de artık Musa'nın Rabbine inandım demesi ki onu kurtarmıyor, o ayrı mesele. Son andaki inandım demesi onu kurtarmıyor. Ama çünkü başka çare olmadığını görüyor. Başka şey olmadığını görüyor. Estağfirullah. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin. Yani gökler ve yer ve bunların içinde olan her şey Allah'a Allah'ı tesbih eder, Allah'ı zikreder, Allah'tan dilerler. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Her şey onu tesbih eder ancak siz diyor onların tesbihini, yani göklerde ve yerlerdeki bütün her şeyin, yani buradaki her şeyi diyor Allah-u Teala. Canlı cansız demektir bu yani. Canlı cansız her şey, siz onların tesbihlerini, zikirlerini, Allah'a hamdlerini anlayamazsınız, duyamazsınız yani. Velakin la tefkahune tesbihahum.
Onları anlamanız mümkün değil. Allahu Teala'nın anlayabileceği tarzda olan bir şey ancak bu. İnsanın bilebileceği, anlayabileceği şeyler sınırlı dolayısıyla yani. Yani gözün göreceği şeyler bellidir. Kulağın işitebileceği frekanslar bellidir yani. Anca o kadarı. Ama Allahu Teala kendisine her şeyin zikrettiğini, inandığını, tesbih ettiğini ve istediğini söylüyor. İnsan da dolayısıyla Allah'tan, Rabbinden istemeli. Dua kul ile Rabbi arasında çünkü irtibatı sağlayan bir nedir? İbadettir yani. Dua bir ibadettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Dua ibadetin özüdür. Dua ve muhul ibade. Dua ibadetin aslıdır, özüdür yani. Özüdür. Nitekim şimdi daha sonra gene söylerim ama Allahu Teala buyuruyor. Yani ayet-i kerimede eğer sizin duanız olmasa Allah size niye değer versin ki diyor Allah Teala. İnsanın yaratılış gayelerinden biri budur. Çünkü melekler var, Allah'ın yarattığı safiyane varlıklar hep ibadette, hep itaatte. Yani hiç şeyleri yok ki. İnkarları ve isyanları yok ki. Öyle bir dert, öyle bir genlerinde, öyle bir yaratılışlarında öyle bir şey yok yani. Ama insanoğlu biz farklıyız. Biz farklıyız. Biz Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukat içinde Rabbimizin aradaki irtibatı sağlayacak olan şey ihtiyaçlı olmamız ve bu ihtiyaçlarımızı arz edeceğimiz yerinde Rabbimizin makamı olmasıdır. Dolayısıyla Allah ile kul arasındaki münasebet konusunda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yöneltilen bir soruya Kur'an-ı Kerim şu cevabı veriyor. Yani Peygamberimize diyorlar Allahu Teala bize yakın mı, uzak mı? Hani ne derece yakınlığı şeklinde sorulduğunda bu soruya Kur'an-ı Kerim bizzat kendisi cevap veriyor Allahu Teala. Peygamberimize hitaben Estağfirullah ve izâ se'eleke ibâdî anni. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kullarım bana senden sorarlarsa fe inni garib, ben onlara bilsinler ki gerçekten onlara çok çok yakınım diyor Allahu Teala. Çok yakın. Çok yakın. Ucibu davete dai. Bana dua edince dua edenin duasına mutlaka cevap veririm diyor Allahu Teala. Bana dua edenin duasına mutlaka cevap veririm. Ucibu davete dai. İzâ da'ani. Dua ettiği zaman mutlaka onun duasına cevap veririm. Fel yestecibu li vel yu'minu bi leallehum yerşudun. O halde onlar bana iman etsinler, Rablerini bilsinler ki E, Allahu Teala'nın davetine uysunlar ki Allahu Teala mutlaka dua edenin duasını kabul edecektir. Dua kulluk makamlarının dolayısıyla en önemlisidir. En önemlisidir. Yani dua müminin özelliğidir. Her zaman dua etmek gerekir. Her şeyde. Allah'tan istemektir yani. Allahu Teala istemek gerekir. Ve Rabbimiz işte öyle buyuruyor Furkan suresinde. Estağfirullah. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duakum. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, de ki onlara söyle, şöyle de onlara ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin de diyor. Allahu Teala diyor. Duanız olmasa. İnsanı değerli kılan demek ki ne? Duasıdır. Allah'tan istemesidir yani. İnsanın en büyük acizliği ise alemlerin Rabbi olan Allah'a el açıp ondan istememesidir. İstememesidir. Gafilliği deyin, acizliği deyin, affedersiniz akılsızlığı deyin, ne derseniz deyin. Ne derseniz deyin. Allah-u Teala diyor çünkü. Sen bana dua et. Rabbim de ya Rabbi beni affet, affederim. Bir şey istiyorsan Rabbi ya Rabbi şunu istiyorum de veririm diyor. Ama şimdi ama sonra. Mülkün sahibi o. Lehul mülk ve lehul hamd. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Lehul mülk ve lehul hamd. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani göklerin ve yerin her şeyin, her şey Allah'ı tesbih eder, Allah'ı bilir, inanır. Ondan ister. E insanoğlu lehul mülk, mülk onun ve ondan ister. Her şeyin sahibi o, verecek olan o. Her şeyini. İnsanın Allah'a ancak bu yönelişiyle değer kazanacağını Kur'an-ı Kerim ifade ediyor. Allah'a Teala yani kuluna cevap vermek için onun her ne vesile ile olursa olsun kendisine yönelmesini istiyor Allah-u Teala. Ne vesile? İster dünyalık olsun, ister ahiretlik olsun yani. Her şekilde. Estağfirullah. Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Rabbiniz şöyle dedi diyor Allahu Teala. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Duanıza icabet edeyim yani. Duanıza karşılık vereyim. Ve kâle rabbukum. Rabbiniz diyor bunu diyor. Rabbiniz diyor ki size ud'ûni estecib lekum. Bana dua edin, duanıza karşılık vereyim. Ya. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhilîn. Ayetin hemen devamında bana inanmayı, kulluk etmeyi kendilerine yediremeyenler, yani kibirlenenler, kibirlerine yediremeyenler, bunlar tehlikeli olan bölümler. Nasıl tehlikeli? Seyedhulûne cehenneme dâhilîn. Çünkü cehenneme gireceklerdir diyor Allah. Hem de aşağılanmış bir şekilde, horlanmış bir şekilde yani. Kötü bir şekilde cehenneme girecektir. Bakın birinci bölümde Rabbiniz buyurdu ki size bana dua edin, duanıza cevap vereyim. İkinci bölümde bana kulluk etmeyi kibirine yediremeyenler diyor Allah-u Teala, cehennemlik olanlar. Ha. Burada bir işaret var, bu mesaj var aslında Allah-u Teala'nın. Ne demek? O mesaj, o mesaj şu. Dua eden insan, Rabbinden isteyen insan kibirli insan değildir. Allah'tan istiyor. Dua etmeyen insan kibirli insandır. Allah'ın sevmediği insandır. Kibirleniyor. Zaten ayet-i kerimede diyor. Yestekbirun. Onlar kibirlenirler. Allah'a el açmazlar. Yani zanneder ki kendisi her şeyi halledecek. Kendisi her şeyi halledecek. Allah'tan istemez. Allah'tan bir şey dilemez. Halbuki her şeyin sahibi o değil mi? Her mülkün sahibi o değil mi? Ve insana her şeyi verecek de o değil mi? Dolayısıyla dua müminin, inanan insan için hayatının en önemli ibadetlerinden birisidir. Ve en kolay ibadetlerden birisidir. En kolay. İster dille, ister kalple, ister kafanla, beyninle. Her zaman Allahu Teala'ya kontak kurmak, bağlantıyı kurmak, irtibatı kurmak ve ondan istemek. Dua bir ibadet olduğu için tabii onun asıl karşılığı, asıl mükafatı ahirette olacaktır. Dolayısıyla dünya hayatına yönelik yani talepleri karşılanmayan kişi e, duam ya o kadar dua ettim de duam kabul edilmedi dememelidir asla. Asla bunu dememek lazım. Bazen insanlar cahillik yapıyorlar, affedersiniz, diyorlar ya o kadar dua ediyorum duam kabul olmadı falan. Hayır, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de duasına mutlaka icabet ederim. Ee, ama işte onun duasına verilecek karşılık belki ahirete bırakılmıştır. İnsan bilemez bunu ya. Bilemeyiz yani. Ama Allahu Teala mutlaka verecektir. Ama burada, ama sonra, ama öbür tarafta. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Allah'a dua eden herkese Allah icabet eder diyor. İcabet eder. مَا مِنْ رَجُلٍ يَدْعُ اللّٰهَ Teala اِلَّا اسْتَجَابَ لَهُ. Kim Allah'a dua ediyorsa Allah ona mutlaka icabet eder. Bak Kur'an'da diyor, Peygamberimiz diyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve hadiste Allah Resulü öyle buyurmuş. Bu icabet, yani bu duaya karşılık, bu duanın kabulü ya dünyada peşin olur ya ahirete saklanır. Yahut da dua ettiği miktarca günahından affedilmek suretiyle olur diyor. Yani mükafata bakın. Veriliyor yani. Yeter ki günah bir şey talep etmemiş olsun, istememiş olsun. Günahı Allah'ın istemediği kötü bir şey istememiş olsun. Veya işte sıla-i rahim özellikle yani akrabayla ilişkilerin kopmasını e, gerektirecek bir şey olmasın. Veyahut da diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ev yestacil, acele etmemiş olsun diyor. Acele etmemiş olsun. Yani duanın da tabii özellikleri var, şartları var. Ama mutlaka dua ne olur? Bu şeye göre Ayetlere ve hadis-i şeriflere göre Allah katına mutlaka ulaşır. Rabbim inşallah mazlumların duasını da şu mübarek aylar hürmetine kabul eylesin inşallah. Dua insanda psikolojik açıdan da bir rahatlık, huzur verir, mutluluk doğurur yani. Ahlaki arınmak, yücelmek, duyarlı bir vicdan ve sağduyunun gelişmesi insana sebep olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Yani Ya Rabbi diyor, beyaz elbiseyi kirden temizlediğin gibi kalbimi de günahlarından arındır. Allahümme nakkini minel hataya kema yunakka thebul ebyadu minet denes. Yani beyaz elbisedeki kirler nasıl temizlenince çıkarsa kalbimdeki günahları da Ya Rabbi çıkar, temizle. Hatalarımı olduğu gibi suyla elbisenin temizlendiği gibi hatalarımı temizle Ya Rabbi diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile dua ediyor Allah'a. Yani Peygamberimiz bile dua ederken biz nasıl dua etmeyeceğiz? Biz nasıl yalvarmayacağız? Tabi duanın kabul edilmesi için şekli ve ahlaki bazı hususlar, riayet edilmesi gereken, uyulması gereken e, kurallar belirlenmiştir, e, istenmiştir. Mesela bunlardan birisi işte dua yaparken e, içten gelerek yapmak. Yani isteyerek yapmak. Dua ederken Allah insanın şuurunun yegane konusu olmalı. Hani böyle e, devamlı dil ucuyla söylenmiş bir dua şeklinde değil, kalpten olmalı. İhlas ile olmalı. Böyle bir durum insan vicdanını temizler. Yani onun gönlünü Allah'a açık bir hale getirir. E, dini Allah'a has kılmak diyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani dini Allah'a has kılarak sadece Rabbimizden istemek, ondan talep etmek, ondan dilekte bulunmak. Yani başka yerlerden, başka kişilerden, şahıslardan, ondan bundan değil. Her şeyin sahibi o. Her şeyi verecek olan da o. Dolayısıyla Allah'tan inanarak, içten gelerek istemek gerekir. Udullaha ve entum muqinun diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Kabul edileceğine kesin olarak inanarak Allah'a dua edin demiş Allah Resulü. Kabul edileceğine kesin olarak inanarak Allah'a dua edin. Evet. Öyle olduğu takdirde Allah'ın izniyle Allahu Teala kabul eder. Yine Peygamberimiz öyle buyuruyor. Dua ettiğiniz zaman isteğinizi kesin olarak isteyin. Yani Allah'ım dilersen beni affeyle, dilersen bana merhamet, dilersen affetme falan şeklinde demeyin yani. Ya çünkü kesin olarak isteyin diyor Allah Resulü. Yani Ya Rabbi beni affet deyin. Ya Rabbi beni affet, bana merhamet et de yani. Çünkü Allah'ı zorlayacak hiçbir güç, kuvvet yoktur. Fe innehu la müstekrihe leh.
Onu zorlayacak, ona icbar edecek, mecbur tutacak hiçbir şey yok. Ama biz Allah'tan isterken Ya Rabbi sana ihtiyacımız var, senin affına ihtiyacımız var, merhametine ihtiyacımız var diye içten gelerek dua etmek ve bu duada da ısrarcı olmak lazım. Yani dua ettim tamam bitti bir saat değil. Israrla dua etmek. Yani bir mümin ettiği duanın kabul edilmesi hususunda nasıl aceleci olmaması gerekiyorsa aynı zamanda duasında da ısrarcı olması lazım. Yani sevgili Peygamberimiz öyle buyuruyor. Yani Allah dualarınızı kabul eder ancak kabul edilmesi için acele etmeyin. Dua ettim de duam kabul edilmedi demeyin diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor. İçten ve yalvararak ve devamlı ısrarla, ısrarla dua etmek. Duada tabii taşkınlık göstererek ihlasın, samimiyetin sınırlarının dışına taşmamak lazım. Yani bağırarak, çağırarak, efendim yapay bir şekilde dua değil, içten gelerek. E sonra ud'u rabbekum tedarruan ve hufye diyor Allahu Teala. Rabbinize içten gelerek, alçak gönüllü bir şekilde ve için için, yani içten gelerek samimi bir şekilde dua edin diyor Allahu Teala. Rabbimiz diyor. İçten gelerek dua etmek. Umut ve korku içinde dua etmeli. Yani kul dua ederken Allah'a karşı korku ve saygı içinde bulunmalı. Ya affetmezse, ya merhamet etmezse e, diye düşünmeli ama aynı zamanda da istekli ve ümitli olmalı. Çünkü Allahu Teala Gafur Rahim, rahmet sahibi, Rahman, Rahim. Umut ve korku içinde dua edenler Kur'an'da övülmektedir ve mutlaka onların dualarının kabul edeceğini de Allahu Teala bildirmektedir işte. Duaya mutlaka Allah'a zikir ve Peygamberimize salatu selam ile başlanmalı ve bitirilmelidir. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammed gibi Allah'a hamd ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selamla başlamakta büyük fayda var. Tabi bunun yanında dua kıbleye yönelip, kıble tarafına yönelip eller açılarak yapılırsa bu da güzel bir usuldür. Ee, sahabeden Cabir bin Abdullah radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için öyle buyuruyor. Dua ederken ellerini kaldırdığında onları yüzüne, duanın bitiminde yüzüne sürmedikçe ellerini indirmezdi diyor Peygamber Efendimiz için Cabir bin Abdullah radıyallahu anh. Evet. Yani duanın adabı usulü. Tabi dua ederken meşru olan şeyler istenmelidir. Allah tarafından meşru kılınan şeylerdir. İşlenmesi veya istenmesi dinimizce günah sayılan konularda istekte asla bulunmamalıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Kul günah bir şeyi istemedikçe, talep etmedikçe veya özellikle sıla-i rahimin, akrabalarla bağlantının kopmasını gerektirecek işler yapmadıkça, bunu talep etmediği müddetçe duası icabet edilmeye, karşılık verilmeye, kabul edilmeye devam eder diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Mutlaka dualarda özellikle konu olan işin oluşması için de gereken şartlar tabi yerine getirilmeli. Yani meşru olan her konuda maddi ve manevi her hususta dua edebilir insan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Yani sizden herkes ihtiyaçlarının tamamını Rabbinden istesin. Hatta diyor, hadis-i şerifte öyle geçiyor. Çok enteresan. Kopan ayakkabı bağına varıncaya kadar demiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani çok basit bir şey bile olsa. Çok basit bir şey bile olsa. Kopan ayakkabı bağı ne demek? Çok basit bir şey. O bile olsa Allah'tan dile, Allah'tan iste yani. Allah'tan iste. Tabii burada özellikle türbelere gidip orada türbelerden isteyenler, orada işte çaput bez bağlayanlar, mum yakanlar, efendim oradaki o zattan talepte bulunanlar, bunlar dine uygun değil tabii. Bunlar, onlar da Allah'ın bir kulu bizim gibi. Vaktiyle yaşamışlar, görevlerini yapmışlar, yapmamışlar, vefat etmişler, gitmişler. İstenecek olan yer alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'dır. Tabii onun için özellikle duadan önce tövbe ve istiğfar etmeli. Allah'tan istemelidir. Allah'a bizzat dua edip içten gelerek yapmalıdır. Yani başkasına yapılan dualar güzeldir. Ama en güzel dua insanın kendi kendisine yaptığı duadır aslında. İçten gelerek, ihlasla, isteyerek, dileyerek yaptığı dua en güzel duadır. Tabii duada zaman da önemlidir. Yani belli zamanları gözetmek, o zamanlarda dua etmek de önemli. İşte mübarek üç aylardayız. Ramazan-ı Şerif ayı geliyor, kandiller geliyor. Önümüz nasip olursa Berat kandili. Yani bu kandillerde, bu güzel mübarek günlerde dua etmek tabii daha faziletlidir. Her zaman her yerde dua yapılır. Her zaman belli bir zamanı, belli bir zemini yok ama bununla birlikte tabii yani mübarek zamanlarda, mübarek yerlerde yapılan dualar daha bir farklı. Yani Kabe'de yapılan dua, Medine'de yapılan dua, Kudüs'te yapılan dua, yani mübarek yerlerde yapılan dualar, zamanlarda yapılan dualar daha farklıdır. Yani şimdi tabii ki bunları da gözetmek lazım. Ee, özellikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Yani kul Rabbine en ziyade secdede yakındır diyor ya Allah Resulü. Kulun yakın olduğu, Allah'a yakın olduğu en yakın yer namaz. Namazda da secdedir. E, secdede duayı çok yapın diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani secdeye var. Secdede Allah'a dua et. Dua et. Evet. Rabbim bizleri özellikle şu mübarek zamanlarda Recep ayının, Şaban ayının geldiği, önümüz Ramazan mübarek ay. Rabbim inşallah duaları kabul edilenlerden affettiklerine eylesin. Çünkü sevgili Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ee, Duanın reddedilmediği günler vardır. Bu günler önemli günlerdir. O günlerce bolca dua etmek lazım. Rabbim inşallah şu mübarek aylar hürmetine, günler hürmetine dualarımızı kabul eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Makamlarını, kabirlerini cennet eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin diyor. Allah'a emanet olun diyor.